Monster Notebook YouTube kanalından herkese merhaba. Bu bölümde komşuyla yeni ve ilginç bir macera yaşayacağınız Secret Neighbor oyunundan bahsedeceğiz. Oyuncuların bir bölümü tarafından çok sevilen iki bin on yedi çıkışlı Hello Neighbor'ın bir devamının gelmesine kesin gözüyle bakıyorduk. Evet, Hello Neighbor iki yolda ve iki bin yirmi bir yılında çıkması bekleniyor. Ama biz ikinci oyun gelene kadar farklı bir komşulu oyunla zaman geçirebiliriz. Secret Neighbor'la. Secret Neighbor, Hello Neighbor'ın spin-off'u konumunda. Çok oyunculu yapıdaki oyun, hayatta kalma ve sosyal korku türünün başarılı bir örneği. Komşunun korkutucu evi önünde spawn olan oyuncuların hedefi, bodrumun anahtarlarını bulup kapısını açabilmek ve bölümü tamamlamak. Bu kulağa basit gibi gelebilir. Fakat ortada sıkıntılı bir durum var. Oyunculardan biri komşunun kılık değiştirmiş halini oynuyor. Tabii bu gerilimin dozunu ufak ufak arttırıyor. Çocukları bir arada bulunmaya zorlayan ama bir yandan da azalan süre nedeniyle ayrılmaya mecbur eden oyun dinamikleri yapımın belki de en güçlü yönü. altı kişilik ekip ikişerli gruplar halinde bile çevreye dağılsalar bir süre sonra komşu yanı başlarında ortaya çıkıp bütün planları alt üst edebiliyor. Çocukları etkisiz kılabilen komşuya karşı koymaksa her zaman o kadar kolay olmuyor. Ellerine geçirdikleri nesneleri komşuya fırlatabilen çocuklardan her birinin kendine özgü yetenekleri bulunuyor. Kimi çocuk elindeki sapanı komşuyu kısa süreliğine durdurabilmek için kullanırken, kimisi ise tersine mühendislik işlemleriyle komşunun canını sıkabilecek aygıtlar hazırlayabiliyor. Elbette komşu da bilek gücünü kullanabilmesinin yanı sıra evin muhtelif yerlerine çeşitli tuzaklar yerleştirip çocukların işlerini zorlaştırabiliyor. Hello Neighbor'ı seven oyuncuların arkadaşlarıyla büyük bir keyif alarak oynayabilecekleri Secret Neighbor, renkli ama bir o kadar da gerilimli atmosferiyle dikkat çekiyor. Unreal Engine dört destekli grafikleri, etkileyici ses efektleri ve oyuncuları diken üstünde tutan minimal müzikleriyle unutulmaz bir tecrübeye dönüşen oyun, çıkışının üstünden aylar geçmesine karşın hala popüler. Bu bölümde komşuyla yeni ve ilginç bir macera yaşayacağınız Secret Neighbor oyunundan söz ettik. Hazırladığımız videolarla ilgili fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, canavar gibi kalın.